Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Tatiliniz nasıl geçiyor? Neyse. Bugün No 29'daki bir yeri göstereceğim. Tamam mı? Önce böyle yukarı çıkacağız. Şu gördüğünüz beyaz yere çıkacağız. O sıraya kadar biraz konuşalım. Tatiliniz nasıl geçiyor? Ne yapıyorsunuz? Tatile video gelsin mi gelmesin mi? Yorumlara yazın. Hatta anket paylaştım arklarım. Ne tür videolar çekmemi istiyorsunuz? Yorumlara falan yazın. Yani sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Tatile video arkadaşlar, bu arada biz bu cumartesi tatile çıkacağız. Tatilde video gelir mi? Belki gelir. Ha, bu arada size mutlu bir haberim var arkadaşlar. Neydi? Ben cuma günü göz doktoruna gideceğim bu cuma. Çok merak ediyorum. Oradan sonra alışverişe gideceğiz. Tabii ki de benim babam götürecek. Neyse, vardık arkadaşlar. İşte burası. <laughs> Bakın. Whee! Arkadaşlar, burada avatarıma kaç puan? Nasıl yani? Neyse, seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.